Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşler, Esma-ül Hüsna sohbetlerine devam edeceğiz. Sevgili kardeşler, Esma'dan müsemma almayan insan Allahu Teala'yı layıkı veç ile tanıyamaz. Nefis yolunda yürüyemeyen ve büyüyemeyen insan Allah'ı layıkı veç ile tanıyamaz. Annesinin dizinin dibinde oturan 2 yaşındaki, 3 yaşındaki bebek kısım akrabasını bile yeterince tanıyamaz. Yabancı biri geldiği zaman onun teyzesi bile olsa, dayısı bile olsa garipsediği için ne yapar? Hemen annesinin yanına koşar. Halbuki gelen neydir? Teyzesidir, dayısıdır. Allah'ı layık veç ile tanıyamazsan onu layık veç ile bilemezsin. Esma'dan müsemma alamazsan, esma tecelliyatları sıfat tecelliyatları gibidir. Allah sıfatlarıyla aşikardır, zatı ile gizlidir. O zaman layık veç ile Allah'ı tanımanın yolu nereden geçer? Yine Allah'ı tanıyan birilerinin, yani mürşitlerin, onlarından silsile yoluyla Resulullah Efendimizin yolundan, tarikattan, hakikattan geçer. Çünkü ilme yakın bilmektir, aynen yakın dolmaktır, hakka yakın olmaktır. Olmazsan bilemezsin. Hamdık, piştik, yandık demiş Mevlana. İlme yakın bilmek hamlıktır, ayne yakın bilmek pişmektir, hakkan yakın bilmek yanmaktır, kül olmaktır. Küle derman olmaz zaten. Savrulur gidersen. Yan kül ol ki savrulasın. Varlığından kurtulasın demiş Seyyid Muhammed Ali. Allahu Teala Hazretlerini yine layıkı veç ile bilmek istiyorsan, her ismini tanımak istiyorsan, her isminden müsemma alman lazım. Ya Rabbi dedi Musa Aleyhisselam, bu Yahudiler seni çağırıyorlar, Allah gelsin yemek verelim. Ya Rabbi, ya Musa yemek hazırla ben geleceğim dedi. Musa Aleyhisselam yemek hazırladı, yola çıkmış, aşağı bakır, yukarı bakır, Allah gelecek. Derken fakir miskin bir kul gelir. Ya Musa çok acam ben de yemeğe. Ya yürü git, ben Allah'ı beklerim. Ben Allah'ı beklerim. Allah gelsin gelsin senden sonra görüşürüz. Adam da yürüdü gitti. Ben nitekim bekle bekle gelen yok. Ya Rabbi senin vaadin haktır. Sen sözünde durursan ama gelmedin. Ya Musa geldim ama tanımadın.
Dedin ki geç ben Allah'ı beklerim. Sonra senden herdem oluruz, haldem oluruz. Nasıl ya Rabbi? Ben o kulun gönlünde geldim Musa. Neyle geleceğimi zannedirdin? Benim kuldan başka mekanım mı var? Arza sığmayan Allah mümin kulun gönlüne sığar mı sığmaz mı? Benim kuldan başka mekanım mı var Musa?
Evet.
Ya. Layık veç ile tanısaydı geleni anlardı.
Doğru.
Yarıp kalbine mi baktın diyor değil mi? Kalbine yarıp bakmadığın adamı kim olduğunu bilemezsin.
Bilemez.
İşte İrfan Meclisi'nde Esma-i Hüsna'yı bilmek için çalışman lazım. Muhammed Halid-i Bağdadi Hazretleri Allahu Teala'nın 600 ismini açmış derler. Zülcelahin olmuş. Abdülkadir Geylani Hazretleri 786 tane kapı açmış derler. 1001 kapısını açan Mehdi Ali Resul'dan başka kimse olamaz derler. Nasıl tanıyacaksan? Resulullah Efendimiz Ya Rabbi seni layık ile tanıyamadım. Beyazid Bestami demiştir, cübbemin altında haktan gayrı bir şey yok. O bulunduğu makamın etkisinden demiştir.
Evet.
Zannetmiştir ki hayat onun bulunduğu makamdan ibarettir. Ama Allah makamdan, mekandan, zamandan münezzehtir. Allah'ı tanımadan, esmalarıyla müsamma olmadan Allah'ı layık veçile hiç kimse tanıyamaz. Kim derse ben Allah'ı tanıdım, yalan söyler. Allah kuluna görünür celalinden, cemalinden. Aşıkların gözünden gitmez. Çünkü perde kalkmıştır. Eğer senin gözünde perde varsa ve cealne min beyni eydim setten ve min halfim setten, senin önüne ve ardına set çekilmişse, sen nefsin ve şeytanın setini aşamamışsansa, emmarenin sedini yıkamamışsansa, sen nereye göreceksin ki? Onların boğuzlarında bukağı vardır, gözleri tavana dikilir. Senin gözlerin tavana dikilmiş, önünü nasıl göreceksin ya? Yani. Ya da hatemallahu ala kulubihim derse Allah onların kalpleri mühürlüdür. Gözleri mühürlüdür, kulakları mühürlüdür ayetine baktığı zaman bunlar nasıl görecek gözleri mühürlü olanlar? Sümmün bükmün umyun fehum la yerciun. Onlar kördüler, sağırdılar. Onlar haktan bir şey anlamaz ayetiyle müşerrefsen sen nasıl göreceksin? Göz gördüğünü gönül yalanlanmadı ayeti nasıl göreceksin? Allah Musa'ya dedi len terani. Musa beni göremezsin. O da dağa yansıdı, nurunu gördü. Sen nurunu gördün mü? Nur suresi 35. ayet ermezsen nasıl nurunu göreceksin?
Evet.
Yani Allah-u Teala arşı istiva etti, üzerine kürsüyü kurdu, oturdu. Bu sırrı arşa boyun erişmezse üzeyir gibi uyu, temizle kötü huyu, arşa erişsin boyu. Seyyid Muhammed Ali Hazretleri demiş, boyun arşa ulaşmamışsa sen bu kürsüyü nasıl bileceksin?
Mümkün değil.
Ya
Evet.
bu kürsünün ayaklarını nasıl bileceksin, üstünde oturanı nasıl bileceksin? Şah damarından sana yakın olan Allah'ı nasıl bileceksin? Ayette şah damarından sana yakınım. Nasıl olacak şah damarından sana yakın Allah'ı nasıl bileceksin? Hiç şah damarın Allah sevdasından oynadı mı? Benim çok, elhamdülillah. Şah damarım oynadığı zaman anladım. Ya tecelli de onlarca tecelli almışızdır. Hak'tan tecelliyete mazhar olmuşuzdur elhamdülillah. Bunun ne olduğunu biz biliriz. Ama oraya erişene kadar da ne kadar acılardan, sıkıntılardan geçtiğimizi biz de biliriz. Yani bugün burada oturuyorsa tepeden yenmedik. İneden iplikten geçtik. Ama Allah'a şükürler olsun. Allah-u Teala'yı tanımak için yine varız. Layık veçile tanımadık, tanıyamazdık da. Ama Allah kendini ne kadar tanıtırsa o kadar tanır. Hal böyleyken bana güven ve bana hiç kimseyi eş koşma diyor Allahu Teala Hazretleri. Şimdi Allah'a güvenenler yalnız Allah'a güvensinler. Allah'a güvenen insanın en bariz özelliği neydi? Cömert olmasıydı. Cömert insan Allah'a güvenir. Seyyid Muhammed Ali Hazretleri buyurdu ki, bana dediler ki Muhammed Ali şeye çık, dışarı çık, bak akşam namazı vakti. Baktım diyor. Bir de ne göreyim? Çatıya baykuş konmuş. Baykuş orada dururken gökte bir sürü kuş var, böyle serenay yapıyorlar, böyle o yanı bu yan niye dolanıyorlar. Derken aralarından 3 tane kuş geldi. Serçeden büyük, sıvırcıktan küçük. Ben daha öyle güzel kuş hiç görmemiştim diyor. Onların üçü baykuşun önünde durdu. Baykuş diyor böyle vakarlı, aynen şöyle göster. Vakarlı duruyordu, kanatlarını böyle hafiften germiş. Üç kuş geldi önünde durdu. Kuşun birini diyor bir kanadıyla attı. Öbür ikisi canlanmadı. Öbürünü de attı.
Ortada duran kuşu diyor bir seferde yuttu. Görüyor musun Muhammed Ali? Allah'a güvenirsen Allah da sana böyle nimet gönderir dedi. Ben o günden sonra tevekkeltü teala Allah dedim diyor. Allah'a güvendim. Bak üç kuş, burada bir özellik de var. Muhammed Ali sana üç öğün rızık gönderecek, iki öğünü geç bir öğün ye. İbreti de bu. Bir öğün yiyeceksen niye? Veliler bir öğün yer. Üç öğün gelse de önüne bir öğün yer. Tabii ki insanız. 2003'te biz babamla beraber şeydeyiz. Erzincan'dayız. Bir öğün ye derken tabii muhabbet de olsun, böyle güzellik olsun diye Allah-u Teala'ya güvenmekten var. Gittik. Babam, ben, dört arkadaşla beraber Yakup, Murat elektrikçi bizim Murat vardı, Murat Kurt. O, Recep, Perişan kardeşimizin eniştesi Recep. Bir de Erhan. Beraber gittik. Dursun Baba 5 kişiyiz. Sonradan Hafiz Vahdet de geldi oraya neyse. Bu çocuklar karşıda caminin yanında kahve var. Oraya gittiler. Babamla ben de oturuyoruz. Babam iki katlı olduğu için üst kattan aşağı indi dergah. Ben de kapının önünde karşıladım. Odanın kapısının önünde, dergahın odasının kapısının önünde. Dedi ki biliyor musun Engin hiç muhabbet yok. Dedim baba nasıl muhabbet olsun? 5 öğün yemek yiyirik. Gelene çorba koyuyoruz, bir iki kaşık atırık. Gidene çorba koyuyoruz, bir iki kaşık atırık. Dedi ki ben de onu diyecektim Engin. Dedim baba biz bundan sonra bir öğün yerik, gelene çay koyarız, kalkar giderler. Dedi aynen öyle Engin. Baş başa konuşmuştuk. Bunu bir Allah bilir bir de biz. Ondan sonra gelenlere çay koyduk. Biz bir öğün yedik, rahat ettik ya. Muhabbetimiz kesilir.
Aynen.
Benim kesildiği için efendimin de muhabbet etmiyor daha. Ben de kesik adam bakır, ben nereye anlasın, her tarafım dolu. Bana güven, hiç kimseye eş koşma. Nasıl eş koşmayacaksan? Allah'tan gayrı hiç kimseye güvenmeyeceksen. Güvenirsen şirk olur. Peki bu nasıl bir güvendir? İç alemini ilgilen ruhun güvenidir. Dış alemde insan insana muhtaçtır. İnsan insana muhtaçtır. Ne demişler bunu iç alemdekini? İnsana yaslanma ölür, ağaca yaslanma çürür. Yaslanacaksansa Allah'a yaslan. Bu iman bakımındandır. İman bakımındandır. Biz devletimize güvenirik, rahat yaşırık. Askerimize güvenirik, rahat yaşırık. Polisimize güvenirik, rahat yaşırık. Esnafımıza güvenirik, rahat yaşırık. Hatta hiç alakası olmayan terziye bile güvenir, rahat yaşırık. Sabahtan kalkınca Türkiye'de elbisen olmayacağını hiç düşünür müyüz? Bu başka bir güvendir. Bu güven Allah ile kulun arasında iman derecesi bir güvendir.
Ve bu güven öyle bir nurdur ki, öyle bir nur ve öyle bir ruhtur ki, bunun semeresi tek bir şeydir, cömertliktir. Ve bu semere ilk önce kimde görülmüştür? Hazreti Ebu Bekir'de. Ne buyurdu? Bana güven, bana hiç kimseyi eş koşma. Abdülkadir Geylani Hazretleri bize evliya ziyarete geldi. Dedi ki senin Allah'a zannın nasıl? Hüsnü zan olarak. Dedi ki ya Kadir, elimi boş cebime soksam dolu çıkartırım. Dedi ki senin Allah'a güvenin az. Hüsnü zanın noksan, hala suizandansan. Nasıl dedi ya Abdülkadir? Elimi boş dedi cebime. Senin cebinde Allahu Teala'nın özel bir boşluk mu yarattı? Allahu Teala kainatı kaplamışsan senin cebinde yok muydu Allah dedi. Nuri tecelliyasından nasıl anlarsan anla. Bak elimi boş cebime soksam dediği için suizandasan, Allah layık vesile tanımamışsan dedi. Şeyh, öyle mi sen imtihanı? Evet, güvenenler Allah'a güvenecekler sevgili kardeşler. Diyor ki biz İbrahim'e de vahyettik, ona narı serin kıldık, onu katımızda aziz kıldık, onu yad eyledik. Diyelim sohbeti burada bitirelim. İbrahim Aleyhisselam'ın inşallahurrahman ateşini de ona serinliği de inşallah anlatalım. Allah-u Teala anlayıp dinleyip amel edenlerden eyleye. Allah'a güvenenlerden eyleye. İçimizi dışımızı nur, ahir akıbetimizi hayır eyleye. Vesselam.
Amin.